Merhaba. Bugün sizinle Durmuş Hocaoğlu'nun Descartes'in fizik anlayışı üzerine yazdığı o ilginç yüksek lisans tezine yakından bakacağız.
Merhabalar.
Amacımız ne? Descartes evreni neden dev bir makine, bir saat gibi gördü? Fiziğini hangi temellere oturttu? İşte bunları anlamaya çalışacağız.
Evet, bu tez Descartes felsefesinde fiziğin ne kadar merkezi bir yerde durduğunu, yani o metafizik temellerle ne kadar iç içe geçtiğini çok güzel gösteriyor.
Yani fizik sadece gözlem falan değil onun için.
Kesinlikle değil. Daha çok akıl yürütme, hani o matematikteki gibi bir kesinlik arayışı aslında.
Bu kesinlik arayışı zaten kilit nokta galiba. Tezde de geçiyor ya, mathesis universalis, evrensel matematik fikri. Fiziğe bile bunu uygulamak istemiş, değil mi?
Aynen öyle. Yani bütün bilimlerin temelini oluşturacak evrensel, böyle sarsılmaz bir matematiksel yöntem peşindeydi. Fiziği de buraya, bu sağlam zemine oturtmak istemiş.
Peki nereden başlıyor? Yani fizikte kesinliğe nasıl ulaşacak?
İşe bakın ki metafizikten başlıyor. Hani o meşhur düşünüyorum öyleyse varım var ya, cogito.
Hı hı.
İşte o bulduğu ilk sağlam nokta. Oradan Tanrı'nın varlığına ve aldatmadığına geçiyor.
Tanrı garantör yani.
Evet, Tanrı aldatmadıysa aklımızın bize sunduğu açık ve seçik fikirler ki bunlar genelde matematiksel fikirler, dış dünya hakkında bize doğru bilgi verebilir diyor. Fizik de işte bu akıl yürütmeyle kurulacak, gözlemden çok mantıkla.
Anladım. Peki bu akılla kurduğu fiziksel dünya nasıl bir yer tam olarak? Hocaoğlu'nun tezinde madde ve uzam, yani mekan nasıl anlatılıyor? İkisi aynı şey demesi biraz kafa karıştırıcı başta.
Evet, bu Descartes fiziğinin en temel ve belki de en radikal iddialarından biri. Onun için maddenin tek bir temel özelliği var, yer kaplamak. Yani eni, boyu, derinliği olması. O kadar. Hani res extensa diyorlar ya Latince.
Tamam, yer kaplayan şey.
Başka gizli bir doğası, Aristoteles'teki gibi bir özü falan yok. Şimdi maddenin tanımı buysa ve uzay da tanımı gereği zaten eni, boyu, derinliği olan şeyse,
O zaman ikisi aynı şey olmak zorunda kalıyor mantıken.
işte aynen öyle. İkisi mantıken aynı. Bu ne demek? Uzayın olduğu her yerde madde vardır. Dolayısıyla boşluk yani vakum imkansız.
İmkansız.
Evren ağzına kadar tamamen maddeyle dolu. Hiç boş yer yok.
Vay canına.
E peki boşluk yoksa atomlar, hani küçük bölünemez parçacıklar fikri.
Onu da reddediyor bu yüzden. Çünkü atomlar arasında boşluk olması gerekirdi, değil mi?
Evet.
Ama boşluk yoksa atom da yok. Maddeyi sonsuza dek bölünebilir kabul ediyor.
Nasıl yani? Sonsuza kadar mı?
Evet, çünkü ne kadar küçük olursa olsun bir parçacık yine de yer kaplayacak, yani bir uzamı olacak. Uzamı varsa teorik olarak bölünebilir demektir. Her şey birbiriyle sürekli temas halinde, bir çeşit akışkan gibi.
Peki bu sonsuz bölünebilen, her yeri kaplayan madde yığını nasıl hareket ediyor? Hani evren bir saat gibi dedik ya, o çarkları döndüren ne, o meşhur hareket yasaları nasıl açıklanıyor tezde?
Hareket işte bu mekanik evrenin dinamosu. Descartes diyor ki, Tanrı evreni yaratırken belli bir miktar hareket ve sükunet verdi ve bu miktar evrende hep aynı kalır, korunur.
Tanrı değişmez olduğu için yasaları da değişmez gibi mi?
Aynen öyle. Değişmeyen Tanrı, değişmeyen yasalar koyar. Üç tane temel doğa yasası ya da hareket yasası ortaya atıyor. Birincisi, eylemsizlik. Yani bir cisim dışarıdan bir etki olmadıkça bulunduğu durumu korur. Duruyorsa durur, hareket ediyorsa düz bir çizgide devam eder.
Bu Aristoteles'ten farklı bayağı.
Hem de nasıl? İkincisi, hareketin doğal olarak düz bir çizgide olduğunu söylüyor. Yön değişikliği ancak başka bir cisimle çarpışınca olur. Peki, üçüncüsü?
Üçüncüsü de çarpışmalarla ilgili. Bir cisim diğerine çarptığında kaybettiği hareket miktarını, bugün biz buna momentum diyoruz kabaca, diğer cisme aktarır. Yani hareket yok olmaz, sadece el değiştirir.
Anladım. Yani evren dev bir bilardo masası gibi. Her şey çarpışmalarla belirleniyor. Tamam, aklımızla matematikle kurduk bu makine evreni. Madde var, uzamla aynı şey, boşluk yok, atom yok, her şey korunmuş hareketle ve çarpışmalarla işliyor. Ama bizim gündelik hayatımız, yani renkler, sesler, sıcaklık, duyularımız ne olacak bu resimde?
İşte orası Descartes'in o meşhur ikiciliğinin yani düalizminin tam olarak devreye girdiği yer. Duyulara pek itibar etmiyor.
Güvenmiyor mu? Pek değil. Yanıltıcı olabileceğini düşünüyor. Renkler, sesler, kokular falan maddenin kendisinde bulunan özellikler değil ona göre. Sadece bizim zihnimizin maddeyle etkileşimini yorumlama biçimi.
Yani dış dünyada renk diye bir şey yok mu Descartes'e göre?
Maddenin kendisinde yok. Sadece belirli bir yapısı var. O yapı bizim zihnimizde renk algısı oluşturuyor.
Gerçek bilgiye, yani maddenin ve hareketin o ölçülebilir matematiksel bilgisine ancak akılla ulaşırız diyor.
Anladım. Bu yüzden mi düşünen zihinle res cogitans, yer kaplayan maddeyi, res extensa'yı bu kadar keskin ayırıyor?
Kesinlikle. İkisi tamamen farklı tözler. Biri akıl, irade, bilinç alanı, diğeri ise tamamen kör, mekanik yasalara tabi hesaplanabilir madde dünyası. Fizik dediğimiz şey de sadece bu ikinci alanla, yani res extensa ile ilgilenir.
Özetleyecek olursak, Hocaoğlu'nun tezinden anladığımız kadarıyla Descartes her şeyden şüpheyle başlayıp, düşünüyorum kesinliğine, oradan Tanrı'ya ve sonra da akla dayalı bir fizik kuruyor.
Aynen, tamamen matematiksel dille ifade edilebilen madde ve hareketten ibaret, boşluksuz, atomsuz, Tanrı'nın koyduğu demir gibi yasalarla işleyen tıkır tıkır bir mekanik evren tasavvuru.
Her şey öngörülebilir, hesaplanabilir bir makine gibi işliyor yani.
Evet, bu determinist ve mekanistik bakış açısı kendisinden sonra gelen başta Newton olmak üzere pek çok bilim insanını derinden etkiledi. Modern bilimin temellerini attı diyebiliriz bir anlamda.
Ama eleştiriler de aldı tabii.
Hem de çok. Özellikle canlılık, bilinç gibi konuları bu kadar mekanik açıklamak zor. Zihinle bedeni bu kadar keskin ayırmanın getirdiği felsefi sorunlar da hala tartışılıyor.
İşte tam bu noktada insan şunu düşünmeden edemiyor. Descartes'in bu katı rasyonel, her şeyi bir makine gibi gören çerçevesi, yaşadığımız dünyanın o inanılmaz karmaşıklığını, belirsizliklerini, hatta belki de o tarif etmesi zor canlılığını yakalamakta sizce ne kadar yeterli olabilir? Bu da size, dinleyicilerimize bir düşünme sorusu olarak kalsın bakalım.